Alerji. Bu tür hastalıklar karaciğer bozukluğundan ileri gelir. İlaçları. Şahteri otu kaynatılır. Sabah akşam birer su bardağı içilir. Bu ilaç kanı tahlil eder, kaşıntıyı keser. Ravent çini on gram. Acı yonga on gram. İkisi bir demlikte kaynatılır, sabah akşam birer çay bardağı içilir. Hünnap yaprağı kaynatılır, birer bardak içilir. Şahteri otu kaynatılarak bir bardak içilir. Bir bardak peynir suyu içilir. Kuzu kulağı kaynatılarak sürülür. Yabani nane kaynatılarak bir bardak suyu içilir. Kekik kaynatılır, günde üç ila dört bardak ıhlamur gibi içilir. Siyah turp salatası yenir. Birer çay kaşığı çekilmiş yosun su ile içilir.